Oh be, sonunda Ege yok. Her geldiğinde zaten bir şey kırıyor, bir şey yapıyor illa. Umarım gelmez de ondan kurtulurum bugün de. Oğlum şimdi az sonra misafir çocuğu Ege gelecek. Bak siz onunla güzel güzel anlaşıyorsunuz. Geçenki gibi istemiyorum ha. Ne? Ege mi gelecek? Ya ne güzel sevinmiştim ya. Hasan abi, özledin mi beni? Ne özlemesi ya? Ha, hoş geldin Ege. Geç bakalım. Geçeyim abi. Hasan abi, senin bir tane pembe küçük topun vardı. O nerede? Pembe top mu? Pembe top. Ya ne yapacaksın sen onu? Hasan abi, eğer söylemiyorsan ben kendim bulurum. Ege dur, nereye? Kendim bulacağım. Ege dur. Bulurum ben. Ege. Ver. Buldum. Eyvah. Ver. O topu çabuk yerine koy. Yo. Ver lan şunu. Ya. Ne oluyor burada? Bir şey olmuyor anne. Ege oğlum bir şey yaptı mı sana? Evet, topu elimden zorla aldı. Hasan oğlum, Ege gelmeden önce ben sana ne dedim? Anne ama topu patlatacak. Saçmalama oğlum, yapar mı öyle bir şey ya? Yapmam. Anne şimdi yapmam diyor da yapıyor sonra. Patlatmaz patlatmaz, adam gibi oynayın. Hasan abi topu bana ver. Uf tamam al ya. Hii, ne yaptın? Ya gene ne oluyor burada? Bir çekilin bakayım. Anne bir şey olmadı, sen gelmesen mi? Durun bakayım. Hii, çekil çekil. Kim yaptı bunu? Kaç kaç. O topu ben şimdi alıyorum, bir daha da size vermiyorum. Bu bende kalacak. Ya top da gitti ya. Evet ya. Uf. Ege sen topu nereye attın? Bilmiyorum ki, ben de hatırlamıyorum. Çocuklar siz topu mu arıyordunuz? Evet anne, sen gördün mü? Lan oğlum siz salak mısınız lan? Topu en son ben almıştım ya. He doğru ya. Evet.